Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimin tabletindeyiz. Şöyle. Bugün onun tabletini karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu telefonu nasıl koysam şimdi tek elimle de oynayamam ama deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir avatarını mı değiştirsek, ne yapsak yani. Evet, avatar değiştireceğim. Kötü. Şöyle çıkartalım her şeyi. Bu tip ne? Şimdi arkadaşlar şöyle kötü bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakayım bir. Bu kıyafet neymiş? Bu güzelmiş. Hayır. Şöyle şunu giydirelim. Sonra şöyle bir şey yapacağım. Bu olsun. Sonra kel mi kalsa, yok ya, acıdım, hadi şöyle bir şey olsun. Ya da dur dur, kız saç yapalım, acıdım. Hah, buldum. Bu mu bu mu? Bence bu güzelmiş yani. İyi. Bu iyi, tamam, bu olsun. Şimdi şöyle başka ne yapsam, böyle kötü şeyler takayım bari. Sakal takayım. Yüzü çok güzel. Ya da yüzüne şöyle bir şey mi taksam ya? Evet. Ya da şu. Bu nasılmış? Tamam, bu güzel. Sonra çanta takalım. O hep çanta takar çantası. Aa, bırakamam hırsızı. Turuncu olsun ki uyumlu olsun. Ben çok uyumlu bir insanım. Ah, bakın turuncu ama hapse bununla girilmez. Bu tabii ki de düzeltir bunu. İnşallah videoyu izlemeden önce tabletiyle oynar. Şunu mu taksam, bu ne? Evet, bu çok iyi oldu. Sonra bakalım bir atkı takalım ki üşümesin. Arkada da şarkı çalıp duruyor ya. Ay. Sonracığıma biraz daha bakalım. Hah, yürüyüş yapmak unutuyorduk. Yapıyorum. Arkadaşlar bunu yapıyorum bu arada. Hepsini bu yapacağım. Ay, yanlışlıkla ifadelere girdim. Mükemmel oldu.
Bunu da birinci sıraya kaydediyorum. Birinci sırada ne varsa. Siyah varmış. Siyaha El Fatiha diliyorum. Ve bastım. Bastım. Şimdi şöyle bir şey avatarlarına da bakalım. Aa, bunu da ben yapmıştım. Normal. Bunu kendi yapmış ama kötü. İşte öğrenci olmuş bu da. Acaba bunların hepsini değiştirsek mi? O şu anda okulda olduğu için. Bir dakika. Hı. Tamam. Ay bu ne? Çok kötü. Gerçi bunu da ben falan yapmıştım. Yok, bunu ben yapmadım. Çünkü ben bu altındaki pantolonu hiç sevmiyorum. Bunu da farklı saçlarla kaydediyor ya. Ben en çok buna sinir ve 7/24 avatar yapıyor bu kız. O yüzden sinir oluyorum. Ama bunu da ben yapmıştım. Ay bu bebek. Şöyle. Arkadaşlar acaba başka bunu Nisa'dan almış. Net Nisa'dan almış. Hem avatarla çok ilgilendik. Da böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar başka oyunlar yaptı. Galibiyetlerimi harcasam diyorum. Arkadaşlar yüzümü gösterdim ben biraz. Aa, arkadaşlar siyah yere tutunca yüzüm görünüyor. Hayır. Neyse tamam, şimdi başka oyuna girip galibiyetleri harcayalım. Arkadaşlar gezinirken ne oyunu buldum ya. Bu ne oynuyor? Arkadaşlar bu oyunu biliyor musunuz? Ama bu oyun acayip eğlenceli. Samet Karataş'tan kaç ben bu adamı izliyorum YouTube'da. Yani kanalın adı Samet Karataş, isteyen izleyebilir yani. Diyor ki bir sürü troll koydum diyor. Hadi bakalım. Ay. Bakalım trollere yakalandık. Başla. Başladık mı? Ana! Kendi eski tipi bu arkadaşlar, ben biliyorum. Hoş geldin. İyi eğlenceler. Bak, bu iş koymuş. Hangisinden nereden geçeceğim?
Şuradan mı geçeyim, ne yapayım? Galiba arkadaşlar trole düştük. Şuradan mı çıkacağız? Samet abi ne yapacağız? Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Nub'a mı gideceğiz? Nub koymuş. Herhalde oyuna bağış yapmayanları oynatmıyor. Arkadaşlar o zaman çıkalım biz oyundan. Ne anladım? Bu zaten bu sene Robux'u yok. Şöyle şimdi öyle çık. Oynasam evet, Metro Life'daki karakterini mi değiştirsem? Yok ya, acıdım. Ama değiştireyim ya. Acımak yok bugün. Değiştireceğim her şeyi. Evet. Arkadaşlar bu arada zaten bugün tablete bakacaktık. Biraz da acaba Toca Life'deki evini mi dağıtsam, biraz dağıtacağım. Arkadaşlar şimdi evine giriyoruz. Açıldı demek evi daha doldurmamış. O zaman biz doldururuz. Şimdi arkadaşlar şunları her şeyi bir çöpe atmak istiyorum. Şöyle bir tane banyo yapalım ama benim ellerimden. Şöyle şuraya bir tuvalet koyuyorum. Sonra buraya bir tane şey koyacağım. Sonra banyoyu buraya koyuyorum. Evet, banyomuz çok güzel gidiyor. Bir tane de ayna koydum. Ya da hiç koymayalım ya. Yani şuraya da birkaç tane şampuan koyalım da kullanır. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapsam, mutfak yapacağım ya. Benim canım buraya mutfak yapmak istedi. Evet, şimdi şuraya bir buzdolabı koyuyorum. Şunu şuraya koyacağım. Ay canım öyle istiyor. Keyfimin kahyası. Şurada bir tane şöyle, bak masasız olmaz. Aa, yemek koyalım. Yemek hiç koymadık. Yemek şöyle. Sonra bundan koyuyorum. Bundan koyuyorum. Arkadaşlar burada nasıl koyduğumuz siz de bakın. Burada şu ekmek yeni geldi. Bir dakika. Gel bakayım koçum.
Hadi bakayım üstüne. Heh, Buse size ekmek arası yapıp yer. Şimdi şuraya da Buse'nin odasını yapacağız. Bir de Buse'nin odası şurası olsun, küçük bir yer ya. Canım öyle istedi. Öyle tekli bir yatak. Evet ya. Misafirler falan gelir diye ranza koyuyorum. Dolap koyacağım. Halı koyuyorum. Ay bu halı kötü. Yani. Sonra raf koyayım. Şurası çok sade oldu. Bir tane tablo koyacağım. Bir dakika. Heh. Niye olmuyor ya? Sana şuraya git. Of, olmuyor. O zaman küçük bir tablo koyalım. Çık bakayım. Tamam, orada kalsın bakalım. Çok güzel oluyor. Buse daha avatarını da yapacağız burada. Tamam yani şimdi buraya da bir oturma odası yapsak mük olur. Bir tane de televizyon koyduk mu yeter Buse'ye. Çok güzel bir oturma odası. Şimdi avatar yapacağız. Arkadaşlar ekmek yanmış burada. Bir dakika. Şimdi şu pişsin. Tamam. Bay bay. Bay bay. Buse çok sinirlenecek. Bay bay. Şimdi şu ortadakini yapalım. Keyfimin kahyası öyle istedi. Şu olsun. Ten rengi mükemmel. Sonra saçı da kel mi olsa? Yok ya, acıdım. Bari birazcık saç olsun. Ya da böyle de olmaz. Şu mu olsa? Bir şunlara da bakayım. Bu da olabilir yani. Bu da fazla yaşlı gösterdi ama zaten. Tamam bu. Saçını mavi yapacağım. Keyfimin kahyası istedi. Ana, burada mükemmel saçlar varmış. Sizce hangisi? Şu nasılmış? Acayip iyi bu arada. Bir dakika, tamam bu. Şöyle. Yok ya, yaşlı oldu bu. Tamam.
Ha. Okey. Okey. Çok güzel yapıyorum. Okey. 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 Bu erkek olacak. Ah, bu güzel. Bir dakika ya. Ten rengini yapayım. Ten rengi açık olsun. Bir de yaşlı olmasın ya. Genç olsun. Çocuk olsun bu. Tamam. Şimdi anne yapacağız. Ay yok, Buse'yi yapacağız şimdi. Buse de çocuk. Bir dakika. Şunu bir sıfırla. Çünkü şunu yapacağız. Şöyle. Şöyle şimdi Buse'yi yapacağım. Ten rengini biraz açık yapalım Buse'nin ten rengi şöyle bir şey. Saç yok. Bu değil. Bu Buse değil. Bu mu olsa bu mu olsa. Bir dakika. Hah, tamam. Şöyle Buse'nin saçı kısa. Bu güzel. Böyle kahverengi. Tamam. Sıra burnunun rengini yapalım. Bir de Buse'nin burnu kocaman mı ayol? Böyle bir şey. Tamam. Şöyle şöyle kaşı iyi de rengine. Rengi şu. Ay, ne oluyor be? Tamam. Buse birazcık obur da arkadaşlar. O yüzden bir şey yerken yaptım. Okul formasıyla mı yapsam ki? Bilemedim. Ben Buse'nin dolabına bakayım neler giyiyor. Fareli bir şey giyiyormuş. Fareli bir şey bulalım o zaman. Fare. Bu arada şu hamile elbisesi. Fare şu mu ya? Bu da sayılır. Elbise değil, üstlük yani. Buradaki her şey takım. Aa, böyle. Şimdi Buse'ye bir tane aşçı giydireceğim. Çünkü neden olmasın. Posta Hah. Yok ya, şu en baştan giydireceğim. Şunu giydireceğim çünkü neden olmasın, güzel. Buse'yi yaptım. Şimdi onun kardeşini yapacağım bir tane. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi telefonu şöyle koyuyorum. Allah'ım, umarım görüyorsunuzdur diyecektim. Şöyle mi olsa ya? Yok ya, elimde tutayım. Şimdi arkadaşlar Buse ve kardeşini getiriyorum. Gördüğünüz gibi bu Buse'nin kardeşi, bu da Buse. Şimdi hadi bakalım, biriniz bunu yesin, biriniz bunu yesin. Oturun şuraya da hem. Gel sen de ya bırak, ya bırak. Ha, yiyin. Tamam, Buse bu şoku geldiğinde ne geçirecek acaba? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Eğer beni seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.